Bugün düğüne gidiyoruz ama kimin düğünü, niye gidiyoruz hiçbir bilgim yok. Saçlarımı benim eski emektarla pıtı pıtı yapıyorum. C vitamini ve nemlendiricilerimi sürdükten sonra hazırlanmaya geçiyorum. Sihirle giyinemeyeceğimi anlıyorum. Yan tarafta giyinip hemen geri geliyorum. Kendimi görünce hemen cicili bicili bir kız olmuşsun, çok tatlısın deyip hemen mutlu oluyorum. Altınlarımı da takıp takıştırıyorum. Bunu ihmal etmemek lazım. Kendisiyle aşk yaşadığım BB kremimi yüzüme sürüyorum pıtı pıtı, her yere güzelce gelsin. Sonra güzelce bir yüzüme yedirtiyorum. Sonuç olarak bence gayet güzel bir krem. Bu küsmesin diye bundan da biraz sürüyorum. Bu da güneş kremi. Zaten güneş kreminden başka bir şey kullandığım yok. Kaşlarımı taramasam olmuyor. Olmayan kaşlarım mutlaka taraması lazım. Pıtı pıtı gözlerimi de yaptım ama mahvettim. Galiba ağlıyorum. Bunu niye sürdüğümü hiç anlamıyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bu yaşa gelip makyaj yapamayan galiba bir tek ben kalmışım. Tuşumu da vuruyorum. Rimel galiba. Rimelimi sürdükten sonra güzelce altına üstüne her yere bulaştırıyorum.
Temizleyeyim bari. Temizlerken güzelce temizledim. Sonra kalem çekmeye çalışıyorum ama galiba bunu da beceremiyorum. Rujumu da sürdüm mü bence bu iş tamam.
Beyimin gömleğini ütülerken kafamda şarter atıyor. Onu çıkartıyorum. Civciv sarısı el takımımı giyiniyorum. Pıt pıt pıt. Parfümlerimi de sıkıyorum ve ben hazır.